Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye karar verdim. Video çekmeye karar vermemdeki asıl etken YouTube üzerindeki YouTuber'ların Amerika ile ilgili bahsetmiş olduğu yaşamla ilgili standartlar. Bazı YouTuber'lar ciddi manada Amerika'nın bir cennet olduğu, sanki her şeyin bedava böyle dağıtıldığı, insanlara her şeyin altın tepsi içinde sunulduğu yönünde anlatımları var. <laughs> Bazıları ise tam tersi, aman Amerika berbat, sakın buraya gelmeyin, ya burada yaşam çok zor gibi bir takım tavırlar içine girdiklerini gördüm. Bu da bana çok komik geliyor. Yani ikisi de çok komik geliyor işin doğrusu. Ee, ben Almanya doğumluyum. Almanya doğumlu olduğum için Almancıları iyi bilirim. Türkiye'deki Almancıları. Onlar nasıl ki işte burası berbat, buraya gelmeyin modundalarsa bence aynı modda olan Amerika'da yaşayan YouTuber arkadaşlar da e, herhalde aynı kafa yapısındalar ki insanları pek buraya gelmeye teşvik etmek adına hiçbir şey söylemek istemiyorlar. Herhalde pastadan paylarının gideceği, gideceği düşüncesindeler. Neden böyle yaptıkları hakkında benim bu şahsi fikrim. Lütfen e, alınmasınlar. Ben buraya geldikten sonraki aşağı yukarı sekiz dokuzuncu ayın içindeyim şu anda. Ee, bilgilerimi paylaşmak istiyorum sizinle. Evet, burada her şey size altın tepsiyle sunulmuyor. Ama hiçbir şey de o kadar kötü değil. Benim gördüğüm burada gerçekten çalışana, azimle çalışana, bir şeyler için gayret edene fırsatlar var. Burada biraz aklını kullanan, istekli olan, çalışmaya hevesli olan, çalışmaktan gocunmayan insanlar gerçekten uzun vadede bir şeyler elde edebilirler. Bakın ben Türkiye'de aşağı yukarı on beş yıl boyunca iş güvenliği sektöründe yönetici statüsünde çalışmış biriyim. Buraya geldim. Şu anki çalışmış olduğum firmada saha mühendisi olarak işe başladım. Sahalardan sorumluyum. Telekom firmasındayım. Sahadaki ekiplere kitleri hazırlıyorum. Depo envanterini tutuyorum. Sonuçta kutuları taşıyorum. Kutularda taşıyarak kitler oluşturuyorum. Saha ekiplerine teslim ediyorum. E, Türkiye'de <laughs> büyük firmaların genel müdürleri, holdinglerin genel müdürleriyle yemek yerken e, iş güvenliği alanında Belli seviyenin üzerindeki insanlara eğitimler verirken e, buraya geldim hiç gocunmadan, sonuçta saha mühendisiyim, bu işi yaptım. Burada gocunmak yok arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman her işi yaparım diyeceksiniz. Ama bu işi yaparım derken yaptığınız işi en iyi şekilde yaparak orada yükselmeye amaçlayacaksınız. Ben ekstradan Uber'e de çıkıyorum. Bundan hiç gocunmuyorum. Bazı arkadaşlarım ya işte niye çıkıyorsun? Hayır, evde boş boş oturmaktansa sonuçta benim mesaim saat beşte, beş buçukta eğer fazla mesai yapmıyorsam o gün bitiyor. Ve ben ondan sonra bir iki üç saatte olsa Uber'e çıkıyorum. Hazır konusu açılmışken burada bir parantez açmak istiyorum. Yani YouTube kanallarındaki <laughs> bu Uber'le ilgili günlük üç yüz dört yüz dolar, beş yüz dolar, bin dolar para kazanıyorum diyen insanlara da çok itimat etmeyin. Evet, Uber sizi burada geçindirir. Geçindirmez demiyorum. Örnek verecek olursak ben aşağı yukarı şu anda Uber'de üç yüz üç yüz elli ride'ı tamamladım. Yani üç yüz elli müşteri taşımışım iki, iki, iki buçuk ayda. Ee, kabul oranım yüzde seksenlerin üzerinde. Ee, ve puanım da, yani müşterilerin bana vermiş olduğu puan da dört nokta doksan yedi yıldız sayım. E, haliyle biraz daha iyi işleri bana veriyorlar. Dün akşamdan örnek verecek olursak dün akşam aşağı yukarı seksen mil yol yaptım. yedi müşteri taşıdım. yüz on dolar para kazandım. Ama bu her zaman böyle değil. Bazı akşamlar yüz yirmi mil yol yapıyorum. üç saat, üç buçuk, dört saat içinde. yüz yirmi mil dediğiniz yol da bir nokta altı ile çarparsanız yani aşağı yukarı iki yüz kilometreden fazla yapıyor. O aralarda bir şey yapıyor. Yani iki yüz kilometre yol yapıyorsunuz. üç dört saat direksiyon sallıyorsunuz. Kazandığınız para yetmiş dolar. Yani Uber size her zaman ciddi paralar kazandırmıyor. Evet, dönem dönem para kazandırıyor. Ama inanın bana Uber burada, yani Uber'le evet dediğim gibi bir yaşam olabilir. Günü kurtarabilirsiniz. Ama çok ciddi paralar kazanamazsınız. Yani en azından Dallas bölgesinde bu böyle. Dallas bölgesinde Uber, Uber sayesinde gitmediğim yer kalmadı. Havaalanından tutun da Dallas'ın etrafındaki birçok şehre gittim, geldim. Zaten işim gereği de bayağı geziyorum. O yüzden burada mesela bir kanun var. E, bu kanun gereği eğer iş yeriniz e, yol masrafını size veriyorsa, yani kendi arabanızla işe gittiğinizde Mil başına size bir miktar veriyorsa bunu aslında şirket belirlemiyor. Burada kanunların belirlemiş olduğu bir rakam var. Bu da altmış iki buçuk sente tekabül ediyor. Yani mesela benim çalıştığım şirket kendi aracımı kullandığım için bana mil başına bir ücret ödüyor. Ve bu altmış iki buçuk kuruş. Mesela şu anda sorumlu olduğum Kuzey Dallas'taki bir depodan diğer bir depoma geçiyorum. Malzeme envanterini çıkarmak adına. Yolda sonuçta şu anda araba kullanıyorum. Bu depoya sabah evden çıktım geldim. İşte bu yaptığım miller akşam ya da işte hafta sonu toplu olarak expense edebiliyorum şirketime. Ve şirketim bana altmış iki buçuk kuruş ödüyor mil başına. Uber'e de baktığımızda genel olarak aşağı yukarı bu rakamı getiriyor. Bazen mil başına bir doları vurabiliyorsunuz. bir nokta iki dolara vurabiliyorsunuz. Bazen de bu kırk dolara falan düşüyor ama genel olarak toplamında baktığınızda Uber'de mil başına altmış iki buçuk kuruş cebinize para giriyor. Bu altmış iki buçuk kuruş içinde neler var? Benzin paranız var. Yani benzin için ekstra bir para almıyorsunuz. Toll denilen burada paralı yollar var, otoban gibi. Eğer oralara girmeyi tercih ediyorsanız onların ücretleri var. Onları ödüyorsunuz. Mesela ben şu anda biraz da kar etmek adına artık yollarda öğrendiğim için navigasyonu açmıyorum. Belli yerlerden belli yerlere giderken paralı yolları tercih etmiyorum. Çünkü benim şu anki depomdan diğer depoma giderken, e, geçeceğim tolların değeri altı buçuk dolar. E ben şimdi oraya git buraya on iki buçuk dolar. Hiç gerek yok. on iki buçuk dolar benim cebime kalsın diyorum ki burada iyi para. Konu konuyu açtığı için şimdi Uber'e giriş yaptım ama inşallah Uber'le ilgili de ilerleyen vakitlerde daha ayrıntılı, daha, e, net, daha bilgi içerikli videolar çekmek isterim. Konumuza dönecek olursak burada gerçekten hayat size daha önce de dediğim gibi altın tepside sunulmuyor. Fırsatları değerlendirin. Ama çok çok kötü de değil. Mesela bir arkadaşım şu anda bir zincir marketlerden birinde işe girdi eşi. Saatlik on beş dolar alıyor ki burada aşağı yukarı on beş dolar alırsınız. Haftada kırk saat çalıştığınızda işte hesaplama falan, bu Teksas'ın vergi sisteminde vergiler biraz daha düşük. Bu vergilere falan çıktığınız zaman sonuçta ay sonunda iki bin yüz altmış dolar cebine para giriyor. iki bin yüz altmış dolar burada çok iyi bir para mı? Hayır. İyi bir para değil. Ama sizi yaşatır.
Mesela bir artı birlerin ortalama kirası, eğer biraz da güvenlikli bir yerde oku-, oturmak istiyorsanız bin beş yüz doları gözden çıkartacaksınız. E bunun elektriği, suyu var. Zaten ısınma elektriğin içinde. E bin beş yüz dolar, e iki bin yüz altmış dolar, bin beş yüz çıktığınız zaman size geriye kalıyor altı yüz küsür dolar. Yani o yüzden iki bin yüz altmış dolar iyi bir para değil. Ha, iki bin yüz altmış dolar kazanan bekar bir kişi eğer birinin de evinde bir oda kiralamışsa işte yedi yüz sekiz yüz dolara her şey içinde. Ha işte o zaman belki onun için iyi olabilir ama bir karı koca sonuçta bir bir artı bir evde kalacak. İşte ikisinin çalışması gerekiyor. Şimdi isimlerini burada vermek istemiyorum. Kendileri eğer video izlerlerse bileceklerdir. Sağ olsunlar, çok da iyi bir insanlar. Onlar da benim gibi Green Card'la geldiler buraya. Karı koca tanıştık. Burada iyi bir dostluk gelişti aramızda. E, eşi zincir marketlerden birinde çalışıyor. Kendisi de araba aldılar. Arabayla DoorDash, Lyft tarzı işler yapıyor. Ve sonuçta, e, hayatı idame ettiriyorlar. Yeni de bir artı bir ev tuttular. Bir odada kalıyorlardı, çıktılar. Ama arkadaşım da şu anda kendine sigortalı iş bakıyor. Neden? Çünkü amaçları ev almak. Burada ev almak için evde ikisi, iki kişinin de çalışmış olması lazım ki kredi kurumuna gittiğiniz zaman size iyi bir kredi çıkarabilsinler. dört yüz beş yüz bin dolarlık kredi çıksın ki burada iyi güzel bir semtte oturabilecek, oturulabilecek, yaşanabilecek güzel bir ev a-, alabilin. Yoksa evde tek kişinin, e, o tip bir işte asgari ücrete yakın bir ücretle çalışarak bu tip bir ev alabilmesi zor. Burada zaten ev almamak saçmalık diye düşünüyorum. Çünkü ev kredilerine ödeyeceğiniz iki bin iki bin beş yüz dolar para, ev kirasını ödüyorsunuz bin beş yüz dolar para. Mesela ben ailemle birlikte iki çocuğum var. Biri on iki yaşında, biri on yaşında. Oğlum ve kızım. İyi de bir okula gitmelerini istediğim için Frisco semtimde ev tuttum kendime. iki artı bir apartman dairesi ilk aşamada. bin sekiz yüz yetmiş altı dolar kira ödüyorum. Artı altmış dolar internet. Sitenin internetini mecbur kullanıyoruz. Suyum yüz yirmi dolar civarı geliyor. Aşağı yukarı yüz yetmiş üç dolar da elektriğim geliyor. yüz yetmiş iki yüz arası değişiyor. Ama bazılarına bu çok gelebilir. Hayır, yüz yetmiş üç dolar, iki yüz dolar elektrik için çok değil. Sonuçta benim ısınmam, kışın ısınmam, yazın klimam Yemek ocaklar elektrikli, işte duş alıyorsunuz, aydınlanma. Her şey paranın içinde. Yani ısınma da içinde. Büyük para değil ama su nedense biraz fazla. Onu hala çözmüş değilim. Siteden mi alakalı? Tam anlamış değilim. Gerçi bizim evdekiler de su kuşu. Banyodan çıkmayı bilmiyorlar. O yüzden o biraz bize has, biraz fazla olabilir. Normal şartlarda belki normal bir aile seksen doksan dolara aynı evde yaşayabilir. İşte yeküne vurduğunuzda iki bin iki bin iki yüz dolar arkadaşlar bir ev kirası gideriniz oluyor. E, araba alıyorsunuz. Araba işte bir down payment, ön ödeme yaparak e, bir araba aldınız. Ya da krediyle, sıfır ödemeyle. E, aylık bir ödemesi var. Mesela benim arabamın şu anda aylık ödemesi üç yüz yetmiş beş dolar. İlk altı aylık kaskosu, ben aylık iki yüz seksen dolar kasko ödedim arkadaşlar. iki yüz seksen dolar. Çünkü burada yenisiniz. Sizi bilmiyorlar. Bazı şeyler yüksek. İkinci altı aylık periyoda girdiğimde iki yüz seksen küsür dolar benim pat diye yüz altmış altı dolara düştü ki bu ikinci dönemde eşimi de eklettim. Bazı e, şeyleri de arttırdım. İşte kaza sırasında e, deductible deniyor. Deductible'ım bin dolardı. beş yüz dolara düşürdüm. Yani bazı özelliklerini arttırdığım halde ikinci altı aylık periyotta yüz altmış altı dolar. Bu bir zaman. Ama sonuçta baktığınızda halen hani gün koşullarında üç yüz yetmiş beş artı yüz altmış altı nereden baksanız beş yüz dolar para yapıyor. E, telefon var. Sonuçta çocuklarınıza, eşinize, kendinize telefon alıyorsunuz. Telefon hattı alıyorsunuz. Ben T-Mobile'den dört tane hat aldım. Önümde de bir araba dörtleri yakmış. Burada kornaya basmıyor diyorlar ama <laughs> Amerika'da kornaya basıyorlar arkadaşlar. Öndeki arabada dörtleri yakmış. O yüzden şöyle dikkatlice sağa geçmek istiyorum. Hatta şöyle biraz soldan sağa geçeyim. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. T-Mobile'den bahsediyordum. Ben T-Mobile'e gittim. Ee, iki tane Samsung S yirmi iki Ultra telefon. Ben pek iPhone'cu değilim. Samsung'cuyum. Ve yanında da iki tane eşantiyon Samsung A otuz iki olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam çocuklarım için. Ee, dört tane hat. Sınırsız internet, sınırsız Amerika içi konuşma, sınırsız S M S.
iki yüz yirmi dolar fiyat çıkarttılar aylık, yirmi dört ay taahhütlü. Otomatik ödeme talimatı verdiğim için de yirmi bir dolar daha indirim yaptılar. Şu anda ben altı yedinci aydayım. yedi aydır aşağı yukarı yüz doksan dokuz dolar ödeyerek bu telefonlara ve bu hatlara sahibim şu anda. Memnunum da. Pek sıkıntı yaşamıyorum. Yani yeküne vurduğunuzda evinize mobilya alacaksınız. Daha böyle ayrıntıya girecek olursak o mobilyayı peşin almıyorsanız taksitle alacaksınız. Ki ben kredi kullanmayı seçtim ki kredi puanım bir an önce oluşsun, yükselsin. O konularla ilgili de inşallah ilerleyen vakitlerde ayrıntılı videolar yaparız. Benim şu anda arkadaşlar aylık arabanın taksitiymiş, evin kirasıymış, elektriğiymiş, suymuş üç bin iki yüz dolar giderim var. dört kişilik bir aileyim ben. Bakın daha yemek içmek yok. Ha, yemek içmek burada gerçekten aşırı pahalı değil, onu söyleyeyim. Yani bir evin, dört kişilik bir evin aylık mutfak masrafı ama etinden, sütünden, ne bileyim işte içeceğinden tutun ayrıntılı çok güzel beslenmeye çalışırsanız, sağlıklı beslenmeye çalışırsanız alacağınız şeyler altı yüz yedi yüz dolara, bin dolara kadar bu çıkabilir. Sizin tabii ne yiyip içtiğinizle alakalı. Benim şu anda mutfağımın aylık masrafı yedi yüz sekiz yüz dolar civarı. Biz tabii biraz, e, helal kesim et aldığım için eti biraz pahalı alıyorum ben. Türkiye'de buradaki, e, helal kesim et satan, e, marketler var. E, Araplara ait. Oralara gidiyoruz. Oralardan eti falan biraz daha tabii pahalı alıyoruz. Ha, Walmart'tan falan alacak olsam zaten o zaman bu masraf direkt üç yüz dört yüz dolara kadar düşer söyleyeyim. Yani ben kıymanın burada libresi, bir libre de aşağı yukarı yarım kilo. Yarım kilo kıymayı ben yedi dolara alıyorum ama Walmart'ta bu belki de üç dolara satılıyor. Yani o yüzden yani bu konuda eğer bir hassasiyetiniz yoksa benim gibi çok daha rahat, çok daha ucuza burada beslenebilirsiniz. Yani totalde baktığınızda gerçekten aylık bir evin, dört kişilik bir aile için konuşuyorum, gideri üç bin beş yüz doları buluyor. Yani üç bin beş yüz dolar kazanmalısınız ki hayatı idame ettirebilirsiniz burada.
Birikim de yapmak zorundasınız. Burada sadece yiyip içmeye gelmediniz. Sonuçta günü kurtarıyorsunuz ama yarın öbür gün e, Amerika'da Türkiye'deki gibi e, iş kanunu yok. Şirket sana işte e, bir yıldan az çalışanıysan eğer iki hafta önceden ya da işte bir yıldan bir yılla üç arası, üç yıl arasında çalışansan işte bir ay önceden işte gibi, biliyorsunuz Türkiye'de iş kanunu gereği işverenin işçiye bu konuyu daha önceden bildirmesi gerekiyor. Burada öyle bir şey yok. Adam yarın gelme diyor, bitti. Hiçbir kıdem ihbar tazminatı yok. Eğer şirkete başlangıç aşamasında yapmış olduğunuz sözleşmede bu tip maddeleri koymamışsınız. Benim çalıştığım şirkette böyle bir anlaşma yok. Yarın gelme diyor arkadaşlar. Ya da diyor ki bir ay, iyi niyetliyse eğer şirket, bir ay sonra seni işten çıkaracağım. Bu bir ay, bu da tabii şirketin iyi niyetiyle alakalı. Mesela benim bir arkadaşımın çalıştığı şirket iki ay önce on dokuz kişiyi işten çıkartmış. on dokuz kişiye şunu diyor. Yarın gelmeyin ama size bir iyilik yapacağım. altı aylık sağlık sigortanız benden. Ha, şirket aşağı yukarı iki ayda falan toparladı. Geçen dün değil evveli gün arkadaşla konuştum. on dokuz kişi tekrar işe çağırmışlar. İşte işe başlayanlar falan olmuş. Gelmeyenler olmuş ama o on dört tanesi falan geri gelmiş. Yani başladıkları işleri de bırakmışlar. Sonuçta geri gelmişler şirkete. İmkanları iyi olduğu için muhtemelen. Ha, burada hiç, hiçbir şey altın tepside değil. Hani günü kurtarayım değil. Günü kurtarırken biraz da birikim yapmayı amaçlamalısınız ki arkadaşlar yarın öbür gün işsiz kaldığınızda en azından bir iki üç ay sizi idare edecek paranızın kenarda olması lazım. Burada hayat gerçekten zor. Bir koşuşturmaca var iş açısından baktığınızda. Ama onun haricinde insanlar gerçekten relax. Herkes birbirine saygılı. Herkes birbirine gülüyor. Yani bir markete gittiğiniz zaman ya da bir yani insanın bulunduğu bir ortama gittiğiniz zaman insanlar size gülerek selam veriyor. İlk geldiğimde ben yadırgamıştım bunu. Sonuçta Türkiye'de bu kadar güler yüzlü insan yok. Bu kadar güler yüzlü insan olmadığı için de burada ilk aşamada bu biraz yadırganıyor. Ama sonra bu çarkın içine giriyorsunuz ve gayet de hoş. Yani insanların size bir tebessüm, gülmesi sizi mutlu ediyor. Yani bir anda üzerinizdeki negatif elektrik gidiyor. Trafikte insanlar birbirine saygılı. Ben mesela biraz önce bahsettim. Şu anda eve dönerken e, dedim ya tola, ücretli yola girmedim ama önümdeki ilerleyen bu yol çok aşırı ışık var. İşte dur kalk dur kalk. E, burada mesela artık tola giriyorum. Şöyle belki kamerayı çevireyim.
Dönmedi. Şu anda arkadaşlar tola girdim. Artık bu ücret yol. Burada hız sınırlaması yetmiş mille belirlenmiş. yüzde on arttırmayla yetmiş beşe kadar, rahatça yetmiş yediye kadar çıkabiliyorsunuz. Haliyle bu yol benim için daha avantajlı. Yan yol var, ücretsiz, para vermek istemiyorsanız, ama benim gideceğim yola baktığınızda orada en az on tane on beş tane ışık var ve ciddi bir birikim oluyor. Ciddi bir vakit kaybı. Buradan çok kısa sürede eve giderken orada üç katı dört katı sürede, hatta, hatta bazen yolda çalışma falan oluyor. Baktığınızda <laughs> beş katı sürede gittiğimde oldu yani, deneyerek tabii bunları öğrendim. Bu yolun şu anki bana maliyeti arkadaşlar aşağı yukarı otuz beş kuruş. Kredi kartına otomatik ödeme var. Bu yoldan otobana girdiğim için çıkışta da otuz beş kuruş otomatik olarak kredi kartından çekilecek. Durum böyle arkadaşlar. Yani cümlelerimde tabii devriklikler var. Affola diyorum. Ben sonuçta usta bir YouTuber değilim. Benim asıl işim bu değil. Bu işi meslek olarak yapmıyorum. Benim amacım keyfi. Böyle sizlerle hayatımı paylaşmak. Burada yaşadıklarımı, gördüklerimi. Yoksa profesyonelce YouTuber'lık yapayım, işte bu işten ciddi paralar kazanayım derdinde değilim. Belki ilerleyen vakitte izlemeler fazla olur, bir şey olur, para kazanılır. Tabii ki isterim, niye istemeyeyim, ama şu aşamadaki amacım o değil. Zaten bu işlerden de çok anlayan biri değilim. YouTube'dan nasıl para kazanılır bununla ilgili pek öyle de bir bilgim yok. Durum böyle. Eğer bu videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınıza iletirseniz sevinirim. En azından çoğalsın bakalım. Biraz önce söylediğimle tezat gibi oldu ama sonuçta dediğim gibi yani bu ülkede para kazanmak zorundasınız. Belki biz de bu işten ekstra bir para kazanırsak yatırım amaçlı kullanırız. Şöyle videoyu kendime çevirsem. Video altına yorumlarınızı bekliyorum. Aklınızda sorular varsa sorabilirsiniz. Bugün böyle bir dağınık giriş yaptım ama inşallah niyetim toparlayarak böyle sadece konuya özgü videolar yaparak daha böyle yerinde nokta atışlı bilgiler vermek olacak ilerleyen vakitlerde.
Umarım anlattıklarımdan birileri faydalanır. Kafanızda bir şeyler oluşur. Ama lütfen sizden rica ediyorum. Yani buranın altın tepside sizlere her şeye sunduğunu düşünmeyin. Ama bazı arkadaşların söylediği gibi buranın da berbat yaşanacak bir yer olmadığını düşünmeyin. Aklıma gelmişken bir şey paylaşmak istiyorum. Tabii pandemiden önce burada hayat daha güzelmiş. Mesela şu üzerimdeki tişörtü ben buradan aldım. on üç dolara aldım. Puma. Bir arkadaşım bana dedi ki sen dedi kötü zamanda geldin buraya. Ben de niye ki dedim ya, yani bana göre kötü değil. Güzel bir hayat var. Kaliteli bir yaşam sürebiliyorsun diye. Mesela o gün de tesadüf bu tişört üzerimdeydi. Mesela bu tişörtü kaça aldın dedi. on üç dolara dedim. Ha dedi işte pandemiden önce o tişört üç beş dolardı. Yani burada da bir enflasyonun etkileri var. Yok değil. Ama yine de baktığınızda yaşam alım gücü açısından baktığınızda Türkiye'dekinden iyi. Altın tepside olmasa da Allah'a şükür burada yaşam iyi. Belli bir standardın üzerinde yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız varsa videonun altında sorabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.